ATLANT LONZE dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde vücudumuzda yer alan 7 adet çakrayı öğreneceğiz. Çakur Oris, Çakur Sadisna, Çakur Mahira, Çakur Nahura, Çakur Virahna, Çakur Ajunna, Çakur Skara. Humanoyan kum yemiye çakura hayzen. Humanoyan kum yemiye çakura hayzen. Çakur Oris, Çakur Sadisna, Çakur Mahira, Rızoyin, Rızovneri, Vineriyu, Klariyumeriman. Çakur Oris, Çakur Sadisna, Çakur Mahira, Rızoyin, Rızovneri, Vineriyu, Klariyumeriman. İzyo yun çakur imel, çakur oris, çakur sadisna, or çakur mahirarey, terrumey, persafey, kurazere. İzyo yun çakur imel, çakur oris, çakur sadisna, or çakur mahirarey, terrumey, persafey, kurazere. Çakur nahura, or çakur virahna, orveri, or immori, klariyumeriman. Çakur nahura or çakur virahna, orveri or immori, klariyumeriman. Zeri or aksi çakuran imel, çakur nahurarumu or çakur virahnarumu aktivum immeraniv, umu makrum humonoyarima eksariyuman. Zeri or aksi çakuran imel, çakur nahurarumu or çakur virahnarumu aktivum immeraniv, umu makrum humonoyarima eksariyuman. Çakur ajunna or çakur skara ermişeyza or ekurziyu klariyumeriman. Çakur ajunna or çakur skara ermişeyza or ekurziyu klariyumeriman.
Zeyli orkumi çakuran imel çakur ajunarumu or çakur skararumu aktivum immeraniv umu supero makrum humonoyarima eyka Atlant humonoyarima eksariuman. Zeyli orkumi çakuran imel çakur ajunarumu or çakur skararumu aktivum immeraniv umu supero makrum humonoyarima eyka Atlant humonoyarima eksariuman. İki cümlede Meraniv takısını gördünüz. Meraniv takısı burada çoğul olarak kullanılmıştır. Bu takının tekili Meriv'dir. Meriv birleşik takıdır. Mer ve iv takılarının birleşiminden oluşur. Emeriya mer, fiile tek başına eklenerek kullanılabildiği gibi diğer bazı emeriyalarla kombinasyon yaparak da kullanılabilmektedir. Biz şimdi cümlelerimizde yer alan Emeriya meraniv ve Meriv'in kullanımını öğreneceğiz. Emeriya meriv. Emeriya meriv fiilin sonuna eklendiğinde diğinde anlamını verir. Bu aynı zamanda di zaman anlamına da gelmektedir. Çakhur oris aktivum im meriv. Um Flovinyaru ebium meriv Flovinya athi boniyarim. Um Flovinyaru ebium meriv Flovinya athi boniyarim. Um bonia utterium meriv kahanyarum athi lavyunyaerim. Um bonia utterium meriv kahanyarum athi lavyunyaerim. Emeriya meraniv. Emeriya meraniv, Emeriya meriv'in çoğuludur. Çakuran aktivum im meraniv. Umu Flavinyanu ebium meraniv Flavinyan ati boniyariman. Umu Flavinyanu ebium meraniv Flavinyan ati boniyariman. Umu bonia utterium meraniv kahanyanumu ati lavyunyaeriman. Umu bonia utterium meraniv kahanyanumu ati lavyunyaeriman.
Dersteki kelimeler: Çakur oris, Çakur sadisna, Çakur mahira, Çakur nahura, Çakur virahna, Çakur ajunna, Çakur skara, Terrummey persafey, Aktivum, Makrum, Supero makrum, Humonoyarim, Eb, Ebium, Boniarim, Ati boniarim, Utterium, Lavyunya, Lavyunyae, Lavyunyaerim. Şimdi alıştırmalara geçiyoruz. Aşağıdaki cümleleri önce sesli okuyunuz ve sonra defterinize yazınız. Cümleleri yazarken anlamlarını tahmin etmeye çalışınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın. Raya.